Sevgili dostlarım, Need for Speed Most Wanted'a tekrardan hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, gelen yorumlar üzerine bu bölümde Impala alıyoruz. Ama biliyorsunuz Redux mod oynuyorum arkadaşlar ben. Redux mod oynamak isteyen arkadaşlar YouTube'a Need for Speed Redux mod nasıl indirir diye yazarlarsa video çıkar altında. Benim videoda çıkar hatta altında indirme linki var arkadaşlar, indirebilirsiniz, oynayabilirsiniz. Redux moda peki arkadaşlar girdiğinizde ne isteyebilir sizden? Sizi oyundan atabilir arkadaşlar. Oyundan atabilir. Hatta oyunu aşağı alır ve Download Upgrade diye bir şey çıkar karşınıza. Güncelleme ister. Güncelleme istediğinde ben yaptığımda oyundan atıyor beni arkadaşlar. O yüzden güncellemeyi yapmadan cancel diyerek oyuna tekrardan devam ediyorum. Siz bir kere deneyin. Eğer güncellemeyi yaptığınızda devam edebiliyorsanız devam edin. Eğer devam ettirmiyorsa oyun oyundan atıyorsa o zaman güncellemeyi yapmayın. Yani şöyle bir kere güncelleme yaptınız mı oyundan atıyorsa sizi oyunu tekrardan oyunu silmeniz lazım. İndirdiğiniz RAR'dan tekrardan oyunu çıkarıp öyle kurup tekrardan güncelleme yapmadan oynamamız lazım. Evet sevgili dostlarım, bu bölümde Impala ile karşınızda olacağız. Paramızı da yaptık, kastık, artık bol paramız var. Sadece araba almamız gerekiyor. Hadi bakalım. Çılgın Most Wanted'ım benim ya. Çılgın Most Wanted'ım benim ya. Şu X-Car Driving, X-Car Drift Driving midir nedir? Onunla ilgili ne dersiniz arkadaşlar? Videosunu çekelim mi? Ben oyun oynadım da pek hoşuma gitmedi ya. Pek hoşuma gitmedi yani. Çok bilmiyorum. Belli bir süre sonra belki alışabilirim ama hoşuma gitmedi. Oyundaki sesler falan, efektler cidden hoşuma gitmedi. Çok sönük kalmış. Evet Impala'cım neredesin ki? Impala, Impala, Impala. Paramız var artık Impala almaya. Evet, Merso'muzu almıştık. Mustang'imizi, Mustang'imizi. Uuu. Artık bunu Drive Now diyorum ve alıyorum. Hiç zaman kaybetmiyorum. Of. İyi. Oğlum bu ne tatlılık. Daha geniş kamera açısı var mı? Varmış. Ya bu ne tatlılık be. Cidden çok tatlı araba. Of of of. <laughs> Tabii arabada Mustang sesi var. Nitromuz falan yok. Hemen şuna gidelim, şuradan bir nitro takalım ya. Ateşleyelim bunu da öyle çıkalım ki. Dışarıdaki çocuklar fena çünkü Impala ile onlara kafa tutmamız biliyorsunuz zor olacaktır. Ama araba ateşmiş cidden ya. Bir Need for The Crew'daki Impala'ya benzemez ya. Çok iyi ya. <laughs> Hadi. Çok iyi, çok çok. Ne diyeceğimi bilemedim şu an araba için var ya, o kadar güzel. Body kit'te bir şey var mı ki lan? Oo.
Alırız. Hadi gitten çıkarız. Buna sopaylar gitmez. Yoktur da zaten. Varmış vallahi. Tamam, buna spoiler'a gerek yok. Yakışmaz. Kendi jantları değiştirilmez. Evet, oraya bir şey atamıyoruz. Oh. Tamam. Şu incecik güzel gider. Şuraya bir gel bakalım. Kaportada hiçbir şey değişemiyoruz. Tamam. Performans kısmına gel bakalım. Bebeğim, performans kısmına gel bakalım. Bir şey yokmuş. Açık mı? Açık değilmiş. Onu aldık. Sen gel bakalım. Sen gel bakalım oğlum. Süspansiyonu hallettik. Pardon. Süspansiyonu hallettik. Nitro gel bakalım. Nitro. Evet. Bunu takıyoruz. Tire smoke'lar açık değil. Neyse, şimdi birilerini tokatlarız. Evet. Birkaç yarış yaparız. <clears throat> Bu da mı açık değilmiş? Bu da açık değilmiş ya. Evet, bunları alıyorum hızlıca. Araca renk vereyim mi arkadaşlar? Başka bir rengin gideceğini sanmıyorum. Oo, shit. Oo, shit. Ama bu da çok güzel. Buydu değil mi arabamızdaki? Aha şuydu. Kalsın. Bunlardan atalım mı ki? Bunlardan atalım mı? Buna anca... Evet, anca bunlar gider buna. Şu güzelmiş hatta. Şuradan bakalım ne gider. Dur. Aslında bu güzelmiş. Tamam, bunu aldım. Bu güzelmiş. Bunu aldım çocuk. Bunu aldım çocuk. Camlara renk vermek isterim. Oo, oo. Wow. Evet, işte bu bebeğim. Sana Sana neler yapabiliyoruz? Arabanla aynı olsun. Geç bakalım. Oğlum geç. Seni ne yapalım? Arabanla aynı olsun. Seni ne yapalım? Seni de turuncu pezevenk yapalım. Evet, yeşil yapıyoruz. Tamamdır. Bunları da aldık. Şimdi lobiden çıkabiliriz. Ama bu arabayla millete kafa tutabilir miyim bilmiyorum. Of. Camlar mamlar çok daha farklı oldu. Çok daha canavar oldu. Woo! Sesi değişti arabanın be. Of. <laughs> Ya şu oyundaki fizikler ne olur yeni çıkan oyunlarda olsa ya. Hey yavrum hey. Bu ne lan? Hey! Sese bak. Oyunun grafiklerinde bir sıkıntı mı var? Yok. Full. Her şey full. Evet, tamam. Grafiklerinde her şey full. Çok iyi be. Çok iyi be. Vay, sese bak be. <laughs> Sese bak sese. Oo, Impala'nın burada bu kadar güzel olacağını hiç düşünmemiş. Hop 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 hop. Kestirmeye girecektim. Kusura bakma bebeğim. Hemen bir yarış açıyorum ya. Hemen bir yarış açıyorum da. Ve o zaman Blacklist'ten açacağız, tamam mı? Uzatmamak için işi. Blacklist'te kimin neyi var yapılacak olan? O neymiş? Bir yarış mı? Yapalım hadi bakalım. Evet. Başlıyor yarışımız. Hadi bakalım Impalacım. Impalacım seni yaptık, hazırladık, gazladık, tozladık. Umarım işimize yararsın bu yollarda. Çok tatlı duruyor ya. Çekilin millet. Impala geliyor. Sen bir kenara dur oğlum. Sen bir kenara dur dostum. Sen bir kenara dur dostum. Vallahi virajları alıyor. Yavaşlıyor ama alıyor yani. <laughs> Güzel, devam. Devam ki. Oo, düz yola mı çıktık? Abi basarım nitroyu. Düz yol Impala'dan sorulur. Amerikan çocukları düz yolda çok fena gider. Amerikan çocukları düz yolda çok fena gider.
Hop. İlaç gibi geliyor bu nitro var ya. Nitro buna ilaç gibi geliyor ya. Bitmiş gibi. Nitromu bitirdim basa basa ya. Woo, shit. Kestirmeye girmeyeceğim. Çıkışı berbat. Bu araba alamaz çıkışını arkadaşlar. 3 turluk bir yarış mı? Vallahi keserim. Keserim. Hiç affetmem, keserim. Şu turdan sonrakini keserim. Bir son tura bakarım. Evet. Son turdayım. Bu düzlüğü bitiriyorum ve finish geliyor sanırım. Kıçımızda birileri var. Ama çok da tın. Çok da vın, çok da tın. Yetişemez bu düz yolda bize. Değil mi Impala? Bence de. Aha, nitron bitti. Ama baya, baya da mesafe açtım yani. Sıkıntı olmaması lazım. Almamız lazım. The Crew oynuyor arkadaşlar. Ben oynayamıyorum internet yüzünden. Sinir küpü etti bu internet beni ya. Evet. Hop. Evet. Hop. Near mission, near mission. Hop. Near mission. Oh shit. Az kalsın duvara tostalıyordum. Near mission diyerek bombalayacaktık var ya kendimizi. Ve Impala finişi. Evet.
Attention patrols on East.
Tokatladık milleti.
A motorist is reporting a dangerous driver that nearly ran him off the road.
Impala'mızla. Güzeldi.
Suspect was last seen eastbound on Stadium Boulevard.
Harikaydı. Araba çok tatlı ya.
I need a unit to clear and start up.
Cidden araba çok tatlı. Kamera açılarını değişip kullanalım ya. Hangi kameralar var?
Time, stand by.
Bu var. Aha, bu da varmış. Tam yukarıdan olan da var. Hop. Hop. Korkuttum ki. Hop. Büyük yola mı çıkıyoruz? Büyük yolda hız testi yapalım diyeceğim de yapamayız ki ya. Araba full geliştirilmiş değil ki ya. Ama biz yine de şuralarda biraz basalım hele ya. Oo, merhaba aynasız. Sana bir sert girecektim de olmadı be. Sana sert girecektim de olmadı ya.
Hadi bakalım aynasız. Yakala beni aynasız, veririm sana Impala'mı sonra.
Roger, Charlie 23. I'm clearing units right now.
214'ü gördük. 214'ü gördük. Bir düzlük gördüm mü basacağım. Bas abi. 267'yi gördük. Aynasız halen peşimde lan bu böyle hıza rağmen. Araba var ya. <laughs> Ağlıyor. Motor ağlıyor lan. Aynasızlar halen peşimde bu hıza rağmen. Öf, ne gidiyoruz ya. Halen peşimde bu manyaklar lan. Ama onlar bizim peşimizi bırakmayacaklar, belli oldu. Evet arkadaşlar, ben bölüm burada sonlandırıyorum. Varsa bir istek arabanız yazın yorumlara lütfen. Alıp ona da modifiye yaparak kullanalım. 113 tane arabamız var. Deli çılgın arabalar var. Açıldıkça alacağız, kullanacağız onları da. Evet, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.